Sosyal medyadaki yeni tehlikeyi duydun mu? Bu tehlikenin adı Cehennemin 31. Katı, kısa adıyla C31K. Şu anda onlara operasyonlar düzenleniyor ama yine de hedefleri olabilirsin. Peki kimdir bu C31K? Genelde Telegram ve Discord platformlarında varlar. Çocuğa, kadına, hayvana istismarla ve şiddetle suçlanıyorlar. 2024'te bu gruba operasyonlar yapıldı ve şüphelilerin çoğunun çocuk olduğu ortaya çıkarıldı. Şimdi ise bir meslektaşımızı tehdit ediyorlar. Gazeteci Alican Uludağ Hatay'da bir karakolda 9 göçmene işkence edildiğini, bu göçmenlerden ikisinin öldüğünü, askerlerin de müebbet aldığını yazınca bu grubun hedefi oldu. Uludağ susmayacağını söyleyip şöyle dedi. Aslında mesajı gönderenler C31K adını maske olarak kullanıyor. Tehdidin arkasında haberdeki kişilerin bulunması muhtemel. Peki ne yapıyor bu grup? Şimdi onların hedefinde kişisel veriler var ve bunlara da ulaşabiliyorlar.
Şimdi bu olayda nasıl sızmış derseniz bilmiyoruz. Hem kendi verdiklerimiz verilerin hem de E-Devlet'ten verilerin sızdığı olayları gördük. Yetkililerin sorumlu olması gerekirdi.
Durum bu. Yorumu sana bırakıyorum.